Sayın burada uzaktan yakından gelen nükleere karşı hayır diyen herkese çok çok teşekkür ederim. Allah sizden razı olsun. Hızır yoldaşımız olsun. Allah'ım utandırmasın. İnşallah Allah izin verirse kazasız belasız bunu başaracağımıza eminim, inanıyorum, güveniyorum inşallah. Satılık değiliz. Satılmadık, satılamayacağız da. Biz satılık değiliz. Bizim yaşamımızı kimse Allah izin verirse elimizden alamayacak. Sayın Büyükeceli halkı, halkım olaraktan, ben Büyükeceli olaraktan gizli saklı köşelerde kalmanızdan utanıyorum, şu gelen insanlardan utanıyorum. Oğlum güvenlikçi, oradan ekmek yiyor. Kızım orada çalışıyor, kocama iş verecekler diye. Yanlış düşünceniz olmasın, yanlış düşünmeyin. Sağlığınız, huzurunuz yerinde olduktan sonra her yerden Cenab-ı Hak rızkınızı kesmedikten sonra bir şekilde rızkınızı temin edersiniz. Önemli olan sağlığınız. Size bir ev dolusu altın verseler sağlığınız yerinde olmadıktan sonra ne yaparsınız? Ben bu sorunun cevabını istiyorum. Şu güzelim demin dediğim gibi mavisiyle, yeşiliyle, can bitse kan biten toprakların, yurdumuzun hakkının yenmesini istemiyoruz. Radyasyonlu sebze, meyve yemek istemiyoruz. İnsan hakları yemek bu kadar basit değildir. Vurun vurun inlesin, Tayyip Bey bunu dinlesin. Ecevit niye okeylememiş bunu? Bunun sorusunu versin bize Tayyip, sorusunu. O kendi ailesine, çoluğuna, çocuğuna, kendi radyosunu, sebzeyi, meyveyi yesin, kendi kanserine baksın, bizi de öyle onlara teklif etsin. Biz satılık değiliz arkadaş. Biz doğalımızın, biz sağlığımızın kirlenmesini istemiyoruz. Ağzımızın lezzetiyle ekmeğimizin kuru olup sağlıklı yaşamak istiyoruz. Bal yağ yiyeceğimize sağlığımız yerinde olsun, ekmeğimiz kuru olsun. Bir su içeriz, o suyun üstüne en güzeli odur. Ey koy bu dağın şarkına, koca şarkına nasıl oturduk? Şimdi yine otururuz ya. İşte güneşimiz bizim her şeyimizi karşılar, rüzgarımız her şeyimize haddinden fazla yeter. Biz obanın çöplüğü olmak istemiyoruz. Biz Ruslara satılık değiliz.
Ölsem de kalsam da trilyaları verseler de hayatta gözüm yok, gözüm toprağımda, gözüm yaşamında. Ben yurdumu çok seviyorum, ben doğalımı çok seviyorum, ben insanları çok seviyorum. Tüy bitik değil, yavruların hakkı için, Allah rızası için çabalıyorum ben. Ben menfaat için çabalamıyorum. Eğer bana bir rızık gelecekse, acından öleceksem de dahi ben hazırım. Öleyim baba, vatan için, toprak için öleyim. Sağlıksız, özürlü torun istemiyorum. Akıllı, dinamit gibi torun istiyorum. Dinamit gibi yaşamak istiyorum. Kendi doğalımda yaşamak istiyorum. Elin çöplüğü olmayı, radyonun sebze meyve yemeyi istemiyorum.
O kadar.
Hepinize teşekkür ederim. Hayırlı yolculuklar dilerim. Allah'a emanet olun. Huzurlar yoldaşınız olsun. Allah kazalardan, belalardan korusun. Allah'ım adım başı bu emeklerimizi boşa göndermesin. Allah'ım utandırmasın. Teşekkür ediyorum hepinize.
Biz teşekkür ederiz arkadaşlar.